Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle çok harika bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağım? Bugün Minecraft oynuyorum ama dağdan aşağı inmem yasak ve sürüm 1.18 arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çünkü çok güzel dağları var. Yani ne demek dağda inmem yasak ve özellikle burada başlam harika olmuş. Dağdan inmem yasak. Mesela buraya inebilirim. Çünkü burası bir dağ ama şuralara inemem. Bu dağa geçmek istersem ta en tepesinden buraya kadar köprü çekmem gerekir. Hiçbir şekilde yerlere inemem. Mağaraya inmek serbest eğer tabi mağara bulursak. Her neyse arkadaşlar, tabii ki hemen başlıyoruz. Buradan kömür kazalım arkadaşlar. Kömür elime gelmedi arkadaşlar. Öyle bir kötü sorunumuz oldu. Ama yapacak bir şey yok ve benim buradan aşağı inmem bir tık zor gibi. Ya sanırım yok ya burada onlar. Aha, lav var lan. Oğlum burada lav ne arıyor? Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Buradan ağacımızı kesiyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Arkamda bir şeyler mi yürüyor? Bir ses. Bak bak. Dinleyin. Bir sesler geliyor değişik değişik. Neyse hemen ilk başta buradan taşımızı kazalım da lava düşmeyelim. Ona dikkat etmek lazım. Aa, demir. Demir demir demir. Yalnız burada demir aşırı bollaşmış oyun, onu fark ettim. Hemen buradan şak diye demirimizi alıp evimizi yapıp gideceğiz mağaraya. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, Minecraft'ta ilk gece hayatta kalmak artık çok kolay. Mağarada hayatta kalmak çok zor. Çünkü mağarayı kahpeler basmış. Biz de onları bizim mekandan arındırmaya geldik. Yalnız evimi nereye kursam arkadaşlar? Bana bir tek şu an videoyu izlemiyor olsanız bile, ben çekiyor olsam bile bana... Ananı satayım! Lan nasıl çıkacağım buradan? Nasıl çıkacağım? Help! Aga yardım edin lan! Lan ölüyorum! Ölüyorum! Açın lan! Lan gittikçe daha çok düşüyorum. Oh, Allah'tan kırılıyormuş bunlar ya. Çok korktum. Tuzak yapmışlar lan buraya bildiğin. Bir daha buraya basmak lazım. Bunları nasıl ayırt edeceğiz? Ha, bunlar bir tık daha böyle bir pürüzlü duruyor bak bak. Buralar normal. Bu pürüzlü mü? Bak bu da normal mesela ama şu pürüzlü değilmiş. Arkadaşlar şimdi bazıları ağlayacak bana, niye kılıç yaptın, niye kılıç yaptın,
Niye kılıç yaptın, niye kılıç yaptın?
kılıç çöp diye ağlayacaklara söylüyor. <gasps> Lan yine düştüm buraya. Yine düştüm. Acil kurtulma. Nasıl kurtulacağım? Nasıl kurtulacağım? Çıkar beni. Abi bari içeri daldır da bir şekilde kurtulayım. Ölüyorum. Ölüyorum. Aç şurayı. Heh. Neyse lafımızı böldüler ya. Niye kılıç yaptın, niye ağlayacak bir sürü insan var arkadaşlar. Ama şunu size söyleyebilirim ki kılıcı sadece havalı insanlar yapar. Çünkü havalı insanlar balta yerine kılıç kullanmayı seçer ve farklı olurlar. Arkadaşlar da onlara tapar arkadaşlar. Siz de benim arkadaşımsınız, siz de bana tapacaksınız o yüzden.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Ben bu dağda nasıl yemek bulup bir şeyler... Bak yine düştüm ya. Bu dağda nasıl yemek bulup bir şeyler yiyeceğim, ben o kısmı hiç düşünmedim. Yani burada açlıktan ölüp de gidebilirim. Ve koyun moyun da lazım bana. Yünüm münüm de yok. Ölürsem kim bilir bir daha nerelerde doğacağım. Kendime güzel şeyler yapmam lazım. Aa! Zümrüt mü? Dur az kalsın şeyle kırmaya çalışıyordum. Diyeceğim köylü yok ki, nasıl zümrütü ne yapacağım? Yalnız zümrütlerin çok çıkacağını biliyorduk arkadaşlar. Zaten bunu size bilgi videomda da söylemiştim. Ama bu kadar çabuk çok çıkmasını beklemiyordum. Abi buralarda var mıdır ya hiç? Ya burası dikenli ya. Diken de ne yapayım ben, bari kömür mömür alayım. Siz de muhtemelen önünüzü zor görüyorsunuz ama oha. Bunun ağzından o kadar çok maden yapmışlar ki kömürle yan yana çıkıyor bunlar artık. Ben buna bir tık YouTuber... Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme, gelme. Dur ben bir gidebilir miyim? Bir saniye, bir saniye. Creeper. Creeper dur. Hacı ben bana müsaade lütfen. Tam buralar iyi güzel ama size kalsın. Ben almayayım. Büyük uğraşlar. Orada zümrüt mü var? Neyse arkadaşlar, büyük uğraşları falan boş verin. Büyük uğraşlar içerisindeyim ama hiçbir şey zümrütten önemli değil. Şu an hiçbir işime yaramasa bile, köy bile olmasa ama biliyorsunuz ki zümrüt değerli bir maden. Yani sanırım eskiden öyleydi. Artık çok fazla çıkıyor. Ben buradan buraya atlayabilir miyim ya? Ananız! Atlayamazmışım arkadaşlar. Ve oha, bir sürü yaratık doğmuş. Bir sürü yaratık doğmuş. Acil kaçmam lazım. Bir şeyler, orayı benim geri bulmam lazım arkadaşlar. Ay bakın ne güzel gözüküyor. Yalnız çok karanlık yerlerde geziyorum. İnşallah yine ölmem. Bir şey geliyor. Aha, eşyalarım. Ama sen gelme. Eşyalarım, eşyalarım. Sen şu elime gel. Aha, kılıcımı buldu şimdi. Aha, ben buradan ne yapacağım? Kılıcımı buldum şimdi, o korkacak acı benden. Neredesin lan? Tabii kaçtı arkadaşlar, demiştim benden korkacak diye. Ben bu oyunun kitabını yazmışım artık ya. Bir de ölmesem mis gibi olacak. Durun bakayım arkadaşlar. Ben bu creeper'lara karşı en iyi dayanma yöntemini biliyorum. Kalkan nasıl ama? Kesinlikle kimsenin düşünmediği bir şeydi. Gerçi havalı insanlar kalkan kullanmaz ama çok canları azken havalı insanlar her şeyi yapabilir. Gördüğünüz üzere böyle. Aa, kartopum oldu bundan sonra bir sürü. Bakayım. Oha, 4 stack kartopu vermiş, çok iyi. Şu su kaydırağından yanlışlıkla kaysam oradan bir seed alıp çıksam nasıl olur?
Eşyalarım! Eşyalarım gitti aga. Aga bana eşyalarım acil, çok acil o eşyaları almam lazım. Yoksa hemen her an silinebilir. Diyeceğim burası eşyaları almak için güvenli bir yer değil sanırım. Çok acil arkadaşlar, hemen koşun. Tabi bu önümüze biraz ufak bir engel oldu ama. Neredeydi? Ben demek ki burada değildim. Hayır, burada değildim. Neredeydim? Benim bak yine canım azalıyor ama acilen eşyalarımı bulmam gerek. Yani çok tozlu kar varmış. Nasıl <gasps> Oha. Bir daha mı öldük yoksa? Bir daha öldük gibi arkadaşlar. Ama ben buradan bence koşarım. Aslında tozlu karı da seviyorum. O yüzden kırasım gelmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Kırmak zorundayım. Benim tozlu kar. Ben beni affet. Aga aha. Yalnız ben bir tık fazla mı aşağı inmişim sanki? Şu eşyamı almaya ineceğim arkadaşlar sadece. Bak bir şey. Heh, tamam. Uf var ya, bomba gibi geri döndüm. Ne? Bak şuradaki şu ileride bir yerde köy var. Her neyse. Ne az açlık var. Az açlık birazcık var ama o sayılmaz zaten. Ne başka bir şey. Aa, şu ileride ben şey ağacı gördüm. Buraya gelirken. Bak bir dakika, hemen size ne ağacı olduğunu şu an çok merak ediyorsunuz muhtemelen. Ya da tahmin ettiniz ama olsun. Yine söylemeyeceğim. Bakın şu ileride şey ağacı gördüm ben. O ağaca girip o şeyi almam lazım. Aha. Aha bir tane var, bir tane var. Bir tane var. Şimdi bunun her tarafını kırıp elma bulmam lazım. İleride acıkacağım için. Ha. Çıktı mı elma? Çıkmamış. Oha burası nereye gidiyor lan? Aa, meşalelerim yok. Meşalelerim gitmiş. Hemen yenisini yaparız arkadaşlar. Sizin istediğiniz meşale olsun. Bakalım burası. Aa, hiçbir yere gitmiyor. Ama güzel bir sığınak olabilirmiş. Gizli sığınak. Bir tane elma çıkarsa bu videoda sonuna çekiliş var. Arkadaşlar elma yok. Üzülerek belirtiyorum ki size çekiliş de yok, elma da yok. Oy bak sağ ol, bugün ilgili nasıl yaptım? Aa, kendi aralarında mı kavga ediyorlar diyecektim. Bana sıktı ya kahpe. Bugün Bora'nın 1,5 kalbi var ama bir gün ona diz çökeceksiniz. Level 99 boss olduğum günler de gelecek. Şu an level 1 kuru kum ama her şeyin bir sonu var arkadaşım. Şimdi ben bunu kassam ölür müyüm? Aha, ölmüyoruz. Çok iyi. Ya da buraya giremeyeceğiz diyeceğim. Buradan gelmemişiz ki zaten. Nasıl çıkacağım geri o zaman? Boş boşuna kendi yerimi kapattım ya. Ananı satayım, ölüyorum.
Şarkı söylerken yakalandım arkadaşlar. Daha doğrusu ıslık öttürürken. Ama şu ileride lav varsa muhtemelen orası benim mekan. Öldük yani, yapacak bir şey yok. Çok fena bir şekilde. Ya gelme. Gelme gelme gelme. Gelme. Bekle ben seni lava çekeyim de sen bir gör. Ben senin bir aklını alayım da. Sabah oluyor. Bak. Bırak peşimi artık. Ya ananı satayım. Lan bir de buraya düştüm. Sen de düş de bir gör. Lan sen düşmüyor musun buraya? Ölüyorum arkadaşlar, her taraftan hasar yiyorum. Aha. Aha onu düşürdük. Lan bu ölmüyormuş. Bir şey olmuş buna. Lan oha. Oha. Abi bir sakin olun ya. Yani bir rahat rahat doğalım. Yemin ederim bu ne lan? Herkesin bana garezi var ya. Bu kadar havalı olmak zorunda mıyım ben? Görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar benim gibi havalı olmak isteyen ama olamayan insanlar. Benim base'i serseri mi ele geçirdi şimdi? Ölmeyecek mi bir de o? Neyse, o ölmezse biz onun haddini bildiririz arkadaşlar diyorum ve... Aha ölmüş lan. Tamam. Güzel. Ananı satayım. Ya bu iskelete pusu kuracaktım. Hadi gir de sen bir. Oha oha. İskeletle karın altında fight. Lan vuramıyorum iskelete buradan. Lan korktum, yine iskelet var sandım. Lan şaka mı bu ya? Her yerden saldırıyorum ama ben yapacağımı buldum arkadaşlar herkese. Aha 9 demir. Herkese haddini bildirmem için. Ya bak yine mi düştüm ben buraya ya? Ya çık şuradan ya. Bu ne ya abi, bırakın peşimi. Serseri tarafından dondurularak diyor. Sanki beni serseri dondurdu da. O serseriden base'imizi geri alacağız diyecektim. Demez olaydım. Ben gidiyorum ya. Öleceğim. Başka çare mi bıraktın bana oyun? Ölemiyor mu buraya deyince? Hadi sivri ucu. Oha! Bu şekilde de intihar edebiliyoruz. Şişlediler arkadaşlar beni. Kusura bakmayın. Şişlettim kendimi. Ama işte gün bugündür o serseriden base'imizi geri almaya gidiyorum arkadaşlar. Siz de bana katılmak isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Her neyse. O serseriyi arkadaşlar şimdi ne bertaraf edeceğiz. Bekle bekle. Serseriyi bertaraf edemedik arkadaşlar ama şimdi bak onun canını çok azalttım. Şimdi onu bertaraf edeceğim. Geldim arkadaşlar. O şeyin yanına, o şimdi illaki benim yanıma girecek. Aha. Kır lan şunu. Heh.
Oğlum bunun canı falan mı doluyor? Ben niye böyle oldum ya? Serseri bir ölmedi ya. Ulan oraya düşülür mü? Böyle bir yer yapılır mı? Oyun nasıl bir oyun bu ya? Bekleyin arkadaşlar şimdi. Aha. Neredesin? Serseri. Lan serseri öldüm bir de. Heh. Burada bir rahatlayalım, kendimize gelelim. Şimdi demirleri alma zamanı. Lan benim demirler nerede? Onu da mı serseri aldı? Aha, oh be demirlerim. Yalnız ben buradan nasıl kurtulacağım? Heh. Buraya çıkış yolu yapmışım Allah'tan. Lan bir tahta almaya ne almaya geldiğimi unuttum. Sanırım tahtaydı. Tahta alsam bir rahatlayacağım ya. Bana acil deri bot lazım. İnek de yok oyunda. Daha doğrusu oyunda var da. Ben gidemiyorum işte ineğin olduğu taraflara. Ananı bak gene düştüm ya. Oğlum bıktım, yoruldum yeter. Siz bile bıkmışsınız artık benim şu buraya düşüşümden falan filan. Deri set olsa yapacağım. Şu an resmen kendime eziyet çektiriyorum. Hemen arkadaşlarıma taktiğimiz belli ve çok başarılı olacağından da %1 milyon eminim. Hemen gidip bakıyoruz. Bakın şimdi. Taktiğimi size şöyle anlatayım. Aha planım şu ki buradan bir sürü milyar tane taş alıp gideceğim karşı buzul dağına ve oradan bir sürü şey bulacağım. Yani yemek bulacağım gibi hissediyorum. Aha bakın o dağ biraz daha bozulmuş ama yani bilmiyorum, belki şunlar falan böyle bir daha bir koyu moyu belki bir şeyler buluruz yani illaki. Bence buranın geri kalanında suya atlarsam oh be. Mis mis. Bakın buranın dağları daha bir yeşillik. Bir tane çimen. Aha çıkmadı. Bir iş hakkım vardı ama onu da tutturamadık. Çimen. Aha çimenler. Çimenler, çimenler, çimenler. Çimen demek tohum demek, tohum demek yemek demek arkadaşlar. Oh be, ilk tohumumuzu bulduk. Artık bu saatten sonra o kadar rahatız ki. Yemin ederim bakın yıllardır tohum arıyorum. Gerçi zaten görmüşsünüzdür. 58 kere öldüm yemek bulabilmek için. Ne oluyor, neye girdim ben? Aha. Hayır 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 hayır. Ya ciddi misin? Bundan sonra demek ki neymiş? Beyaz olan hiçbir şeye basmayacağız. Ya hayır. Hayır hayır hayır. Daha az önce dedim kendime. Beyaz olan hiçbir şeye basmayacağım diye. Sonra gittim gene bastım. Burada. Ya hayır, bu ne ya? Abi bak. Yemin ederim söveceğim, az kaldı. Hangi kara bassam? Kara basan, ha, aklıma bu espri geldi. Şu an yapamadım onu. <laughs> Hangi kara bassam şey çıkıyor ya. Böyle tozlu mozlu yumuşacık karlardan çıkıyor. Bundan sonra çok dikkatli yürümek lazım. O ne? Oha oha, sete bak. Adam tüm altın seti üzerine geçirmiş. Ben bile daha full demir set olamadım. Altın set çekmiş adam. Valla oyun öleyim diye uğraşıyor sabahtan beri zaten ya.
O iskeletten çüş. Lan siz şaka mı yapıyorsunuz? Kaç tanesiniz? Nasıl kurtulacağım ben buralardan? Bakın ben size taktiği söyleyeyim mi? Siz de ben gibi eğer nasıl kurtulacağını düşünüyorsanız 1.18'de yapmanız gereken tek şey böyle olup sabah olmasını beklemek. Tarım başlatmak için toprak arıyorum arkadaşlar şu an. Aa, suya benzeyen şeyden yine buzdan. Hah. Toprak. Şükür. Ya bir dur bir öleyim. Ay ölmeyeyim pardon. <laughs> Niye öleyim dediysem. Bir dur bir ölmeyeyim ya. Artık o kadar yoruldum ki. Şu oyun oynamaktan kendim bile öleyim istiyorum ben. O zaman ya da vazgeçtim arkadaşlar her şeyden. Bakın şimdi yapacağım şey buraya çok ufaktan bir... Gerçi su var mı burada? Bakayım burada bir yerde su olması lazım. Gerçi o su çok aşağıda, o yüzden oralara kadar inmeyeceğiz tabii ki. Ama buralara kendimize göre küçük bir tesis kuracağım. Mola alanı gibi. Ya da şimdilik kalacak yer. Taş kullanalım. Taş bulmak en azından çok kolay. Buraya bu şey toprak mı? Evet, bu sanırım küflü olandan. Yani küflü dediğim de işte tanecikli. Artık hiçbirine güven olmuyor. Baksanıza şuna. Hop şuraya bir şey. Bir tane de şuraya. Güzel. Bir tane de şuraya. Heh, burada tarımımızı başlatacağız işte. Tarımımızın başlayacağı nokta burası. Şimdi siz soracaksınız tarımın nasıl başlayacak? Tabii ki bu şekilde, yani çapasız tarımı başlar. Bu buğday tohumu büyüyecek. O büyüyene kadar biz de etraftan malzeme kasacağız. O büyüdüğünde artık... Aa, dur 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 dur. Heh, bir samanımız olacak. Böyle böyle yavaş yavaş gelişeceğiz. Yani en azından iyi tarafından bakalım. Şu an yani eskiden full aç kalacaktık. Şu an aç kalmama ihtimalimiz var. Aç kalmama ihtimali de iyi bir şey. Ben çok istatistikçi bir insanım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Siz de böyle istatistikçi olmak isterseniz kanalıma like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aşağı düştüm. 2 saniye elim mouse telefonun yanındaydı. 2 saniye elim telefona çarptı, aşağı düştüm bir de. Sessiz sessiz kendi halinde gidiyordum. O kadar korktum ki Allah kurtardı beni be. Ateist arkadaşlar için özür dilerim ama beni Allah kurtardı. Öyle düşünüyorum. Tüm ateist arkadaşlardan özür arkadaşlar. Oh be, var ya kalbime iniyordu dedim, öldüm artık eşyaları da alamam falan filan diye çok üzülmüştüm. Belki buradan da çıkar diye. Kuruyorum şunları da çıkmadı. Ya şu gidemediğimiz güzel seed'e bir bakın ya. Şurada ne güzel kuş, orman. Orada ne güzel bir tane ağaç. Geri kalanı full dümdüz. Muhtemelen şu ileride köy var. Demedi demeyin. Doğru çıkarsa. Bakın bir an sizin için çankı arttıracağım. Bilgisayar çökmez umarım. Çank arttırmadım ya, ben neyi arttırdım? Ay simülasyon ağırlığını arttırmışım. Çank sizin için. Oha, 64 çank mı? Bakalım.
Bilgisayar çökmez iş. Akşam oluyor, bilgisayar çökmedi de. Oha, ileride de dağ varmış. Neyse arkadaşlar, bilgisayar bak ses falan çıkmaya başladı zaten, hemen alalım geri. Arkadaşlar kılıç kullanın çünkü kılıcı sadece havalı insanlar kullanır. Hemen balta çok vuruyor blu blu diye ağlayacaklar ama bilmediğiniz şey demir kılıcın saldırı hızı bununkinden 7 daha fazla, 0.7 yani bu zaten 0.9, 0.7 3 daha az vuruyor. Çok daha worth bence. Havalı insanlar için daha doğrusu. Sadece bence değil, ben havalı bir insanım ama. Bakalım hemen buradan. Of, iki tane demir set olduk neredeyse. Bakın arkadaşlar, artık bir hasarla ölmeyeceğiz. 1.5 hasarla öleceğiz herhalde. Bilmiyorum. Aha, iki tane demir arttı. İki tane demirle yapılabilecek de en iyi şey bizim köylü olduğumuzu kanıtlayacak demir çapa. Artık tüm düşmanları daha kolay bir şekilde öldürebilirim. Aa, biraz büyümüş. Bekleyin. Aklıma dünyanın en efsanevi taktiği geldi. Şimdi ben burada bu şeyleri spawn edeceğim, tamam mı? Yani iskeletleri. Ondan sonra onlar burada spawn olunca ben de şak diye öldüğünde düşürdükleri şeyleri alacağım. Neydi onların adı? Kemik şeylerini alacağım. Bunu yaparken ölme ihtimalim de var ama korkanın çocuğu olmaz. Ananız. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben gidiyorum artık, yeter. Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.